Merhaba gençler, hem aritmatik hem de geometrik dizinin bir arada bulunduğu yeni nesil sayabileceğimiz bir soruyu birlikte çözelim. Bakalım bize şu satırda bir AN aritmatik dizisi verilmiş. Şimdi A1 olarak 61'i kabul etsek, şurası A2, A3, A4 ve 81'in bulunduğu yeri A5 olarak düşünebiliriz. A5 81 olsun. Biz şunu biliyoruz bir aritmatik dizide A5 eşittir A1 artı 4D yazabiliriz. A5 81'di. A1 ise 61'di. Buradan D'yi hemen 5 olarak buluyoruz. Madem ki D5, o zaman 81'den sonra gelen büyük A harfinin de 5 koyarsak 86 olduğunu hemen söyleyebiliriz. Aşağıda yine bir aritmatik dizi verilmiş. Bu BN dizisi. 7'nin olduğu yeri B1, burayı B2, B3 ve 16'yı da B4 olarak kabul edelim. O zaman bu yine bir aritmatik dizi olduğu için B4 eşittir B1 artı 3D biçiminde yazabiliriz. B4'ümüz 16 idi, B1 7 idi. Buradan 9, D'nin 3 olduğunu buluyoruz. O halde bir sonraki terim 19, ondan sonraki terim de 22 olacak demektir. Şimdi sıra geldi geometrik diziye. Şurada bir sütunda bir geometrik dizi görüyoruz. Bunun da genel terimi Cn olsun. O zaman bu 81'in olduğu yer C1 olacak. Şöyle yazalım. O zaman burası C2, C3, burası C4 ve 16'nın da C5 olması gerekir. Bunu da bu şekilde yazalım. Şimdi C5 eşittir C1 çarpı R üzeri 4. Ortak çarpanına R dersek. C5'imiz 16 idi. C1'imiz 81 çarpı R üzeri 4. Her iki tarafın 4. dereceden kökünü alırsak burası 2, şurası 3 ve bu da R olur. Yani R'miz 2 bölü 3 olarak bulunur. O halde artık şuradaki büyük C harfini bulabiliriz. C harfiyle 2 bölü 3'ü yani R'yi çarptığımızda bize 16'yı vermesi lazım. Buradan büyük C'nin de 24 olduğunu söyleyebiliriz. O halde ABC deniliyor. A'mız 86 idi. B'miz 22, C ise 24 olarak bulundu. Hepsini toplarsak 132 olduğunu bulabiliriz. Yani cevabımız A seçeneğidir. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım gençler. Hoşça kalın.